İşkenceci Komer'e itibarına uygun bir karşılama yapacağız arkadaşlar.
Ne de olsa Vietnam kasaplığından Ankara Büyükelçiliğine geliyor.
Peki sizce bu kademe atlamak mı düşmek mi?
Sıkıysa ülkesine gitsin çalışsın bakalım. Onu buraya boşuna yollamadılar.
Geliş tarihi belli mi?
Belli. yirmi sekiz Kasım.
Arkadaşlar yirmi sekiz Kasım'da Yeşilköy Havalimanı'nda olacağız.
yirmi sekiz Kasım'a daha var zaten. Ayrıca Ankara'da da şanına layık bir karşılama töreni hazırlanıyor. Harun'la konuştum. Ankara'da ya Harun.
Harun nasıl, memnun mu Amerikan okulundan?
Ha o Amerikan okulu değil mi? Herhalde bunu duysa küplere binerdi. Biliyorsun Amerikan sistemini değiştirmek için çalışıp duruyorlar.
Bayağı da etkili oluyorlar. Değil mi arkadaşlar?
Sen de amma hayırsız çıktın be kızım.
Niye, ne oldu ki?
Ev tutmuşsun, haberimiz yok. İnsan bir davet eder.
E gelin.
Gelin denmez. Davet et de gelelim.
Üf, tamam, bu akşam gelin o zaman.
Ha şöyle. Bu akşam yemeğini de kurtardık çocuklar. <laughs>
Dinlenebildin mi anneciğim?
Evet, yarın işe başlarım artık. Sen nereye?
Öğleden sonra dersim var anne.
Öğleden sonra çoktan geçti kızım. Onunla buluşmaya gidiyorsun değil mi? Bari yalan söyleme.
Köln'de bir çay içip gelecektim.
İyi git bakalım. Ay neye benziyor bu çocuk bir ben bilmiyorum. Yasemin bile görmüş. Pencereden pencereden ama görmüş işte. Yarın gece yemeğe getir de tanışayım artık.
Ne dedin?
Yemeğe getir dedim.
Anne!
<laughs> Dur deli bozuk. Hadi fikrimi değiştirmeden git artık. Geç kalmak yok ama.
Tamam.
Defne'den haber var mı?
Okulda görüyorum, iyi.
Ama evde durum kötü anlaşılan.
Onu özlüyorlar tabii, merak da ediyorlar.
Bir de ben konuşayım ister misin? Küçüklüğünden beri yakınız onunla. Belki bir yardımım olabilir.
Teşekkür ederim ama Defne çok kararlı. O evde kalacak belli. Mesela annemlerin bunu kabullenmesi. Bu konuda yapabileceğim bir şey yok ama yine de sağ ol.
Seni bir yere bırakayım mı?
Yürüsem daha iyi olacak galiba. Bugün biraz sıkıntılıyım ama merak edilecek bir şey yok. Senin de canını sıktım değil mi?
Yo hayır, yani sadece senin bu haline pek alışık değilim ondan.
Yarın da düzelirim, söz.
Peki.
Rüyayı benim için öp.
Olur.
Merhabalar.
Aa, hangi ara tıraş oldun sen?
Güzide temizlenip hazırlanana kadar ben de zamanı değerlendireyim dedim. Oh, ellerinize sağlık, çok güzel gözüküyorlar.
Güzide bunları çok sever. Önden mezeleri yer, balığa yer bırakmaz. Güzel tekir buldum. Karnınızı doyurmayın bak.
Tamam peki, ben de kendimi tutmaya çalışırım o zaman.
Onu götürecek misin?
Benimle gelmeye niyeti yok.
Sen ona bakma.
Nasıl yani? Zorlayayım mı?
Her şey de söylenmez ki kardeşim. Armut piş ağzıma düş. Birazcık da kendin düşün. Bak buralara kadar gelmeyi becerdin. Aferin, kafan çalışıyor.
Gelmesine geldim de ona karşı biraz boynum eğik.
Biliyorum. Belki artık boynunu doğrultmanın bir yolunu bulmalısın. Çünkü karşında çok özel biri var. Onun tarafından sevilmek piyango gibi bir şey. Hele böylesine sevilmek.
Masada eksik var mı?
Ah, gel bakalım güzelim.
Ekmek filan tamam mı?
Tek eksiğimiz sensin. Gel, ben balıklara bakayım.
Tamam. Mezeler çok güzel.
Evet öyle gözüküyor.
Yiyelim mi?
Tamam.
Ne diyorsun? Evet, ne diyorsun?
Çok sevindim. Ama nasıl gelirim Işık? Daha geçen gün baban...
Babam olmayacak ki. Biliyorsun annemle ayrılar.
Ama Deniz olacak, dayın olacak.
Olsunlar zaten. Artık bizi kabul etsinler. Daha ne kadar gizli saklı buluşuruz Yaşar. Hadi.
Tamam.
E sonuç ne oldu şimdi? Hadi annenle aranı düzelttin. Baban ne olacak?
Bunu benim halletmem lazım Deniz. Babam hayatta gelip benimle konuşmaz. Ben gideceğim.
Bakalım Şevket amcayla benim aram nasıl düzelecek?
Sabırlı ol biraz. Her şey yoluna girer. Harun anlattı mı ODTÜ'de yaptıklarımızı?
Ha anlattı. Göle götürmüş seni. Bahçede çilingir sofrası falan kurmuşsunuz.
Çok güzeldi. Keşke sen de olsaydın. Deniz gezmiş, Mustafa Gürkan, öbür Mustafa, çok eğlendik. Bu senin Deniz gezmiş de az değil ha. Baktım bütün kızların gözü üzerinde. O da memnun ama durumundan. Ama sahiden çok cazibeli. Kızları anlıyorum yani.
<laughs> Demek cazibeli ha. Beğendin yani bizim Deniz'i. İki gün yalnız bıraktık, şu hale bak ya.
Aa, Deniz ne diyorsun sen ya?
Ne demek istediğimi anladın. Al. Kurmuyorum masa falan sana, kendin kur.
Aa. Hayır efendim, kıskandın.
Ya seni mi kıskanacağım Allah aşkına?
Kıskandın işte.
Gider misin? Konuşmuyorum seninle.
Kıskandın işte.
Bırak.
Aptal mısın sen ya? Aptal Deniz, aptal Deniz, aptal Deniz.
Tamam bırak bırak. Ya tamam bırak. Kim aptal? Ha? Kim aptal? Ha? Evde yalnızız değil mi? Tıngıt takımı. Bu kadar dakik olmak zorundaydılar çünkü.
Vallahi odasından çıkmadı. Ne oldu bu kıza bilmem. Kazadan çok etkilendi nedense. Yengemin dediğine göre yemek filan da yememiş.
Salona gelmek istemiyor Ahmetciğim. O kadar ısrar ettim olmadı. Bugün bir acayip bu kız.
Aa, bu kadar da fazla ama artık yenge. Nişanlısı gelmiş, bekliyor. Çıkmamak olur muymuş canım? Ben şimdi gider onu çıkartırım.
Bırak dinlensin. Sahiden çok korktu. Biraz kendine gelsin. Ben... Ben sabah tekrar uğrarım.
Kusura bakma Ahmetciğim.
Ne kusur canım, onu anlıyorum. Müsaadenizle ben... Ben gideyim artık. Eve de haber vermeden geldim.
Annenlere çok selam söyle Ahmetciğim.
Aa, dur dur ben seni bırakıvereyim hemen.
Hiç zahmet etme, ben giderim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle canım.
Güle güle.
Sağlığı iyi Şevket. Hiç olmazsa bu konuda içimiz rahat.
Yok yok, becerikli valla. Ben de iyi gördüm. Kendine bakabiliyor.
Sen de mi gittin?
<laughs> Yok canım. Arada sırada arkadaşlarıyla birlikte bizim dergiye uğruyorlar.
Ve sen bize söylemiyorsun ha?
Nasılsa Ahmet günlük haber getiriyordu. Ama Selma'cığım seni çok takdir ettim. Gittin konuştun kızınla, evini gördün, uzatmadın işi.
Gittim de değişen bir şey yok. Eve gelmeyi kabul etmiyor.
Daha evvel içtiyse akşamları evdeydi.
Abisi ilgileniyor ama devamlı göz kulak olamaz ki. Onun da işi gücü var.
Bir gün başına kötü bir şey gelse en son bizim haberimiz olacak.
Hoş geldin canım.
Herkese merhaba.
Hoş geldin yavrum.
Merhaba.
Annem bugün Defne'nin evine gitmiş, onu anlatıyordu.
Hı, öyle mi? Çok iyi yapmışsın anne. Sevinmiştir.
Çok sevindi. Kızımla hasret giderdik.
Senin tadın yok bugün, ne oldu?
Bugün küçük bir kaza atlattık Ayla'yla.
Ne oldu? Kötü bir şey yok değil mi?
Hayır. Ama Ayla epeyce sarsıldı.
Bize de haber verseydin ya oğlum.
Bir şey olmadı. Yani boşuna sizi telaşlandırmak istemedim. Araba son anda fren yaparak Ayla'ya çarpmaktan kurtuldu.
Hii, sarsılmıştır kızcağız. Dur hemen arayalım. Aşk olsun Ahmet, İnsan şimdi mi haber verir?
Ama Ahmet iyi değil mi? Bir şey yok değil mi?
Yok baba yok.
Aile bütün yatırımını Ali'nin üzerine yapıyor. Ama ben biliyorum. İçlerinde tek pastacı bu hanım. Doğuştan pastacı. Ama kimse farkında değil. Daha şu kadarcık mutfağa gelir benimle kurabiye yapardı. <laughs>
E siz söyleseydiniz keşke babasına, neden söylemediniz?
Söyledim, söylemez miyim? Ama kim dinler beni?
Kadriye abla bana destek oldu. Bu yüzden de işten ayrılmak zorunda kaldı zaten.
Öyle mi?
Ama niye oldu? Şimdi kendi işim var. Azıcık aşım, ağrısız başım. <laughs>
Afiyet olsun.